Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Ermenistan ve Azerbaycan arasında büyük çatışma yaşandı. Yaralılar var. Ermenistan yine rahat durmadı. Ermenistan-Azerbaycan sınırında çatışma çıktı. Ermenistan ordusunun açtığı ateşte bir Azerbaycan askeri başından yaralandı. Öte yandan çatışmada üç Ermenistan askeri de yaralandı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı sınırda Ermenistan güçleriyle çatışma çıktığını duyurdu. Bakanlığın açıklamasında dün akşam saatlerinde Basargeçer ilinin Zot bölgesi istikametindeki Ermenistan ordusu mevzilerinden Azerbaycan ordusunun mevzilerinin yoğun ateş altına alındığı bildirildi. Ermenistan ordusunun açtığı ateşte bir Azerbaycan askerinin başından yaralandığı kaydedildi. Ermenistan güçlerinin uyarılara rağmen ateşi sürdürmesi üzerine Azerbaycan birliklerinin de gerekli müdahale tedbirlerinde bulunduğu ifade edildi. Bakanlığın bir diğer açıklamasında da Ermenistan ordusunun ağır silahlar ve havan toplarıyla Azerbaycan ordusunun mevzilerine ateş açmaya devam ettiği belirtildi. Ermenistan basınında çıkan haberlerde ise çatışmada üç Ermenistan askerinin yaralandığı ifade edildi. Değerli izleyenler, bildiğiniz gibi geçtiğimiz yıllarda ikinci Karabağ Savaşı meydana gelmiş, Türkiye ve Azerbaycan kardeşliği ortaya koyularak Ermenistan ve Rusya karşı büyük bir zafer ilan edilmiş, özellikle Rusya Ermenistan'a verdiği destekle büyük bir hezimete uğramıştı. Ve savaşın sonunda gelinen noktada Ermenistan Azerbaycan'a adeta yalvararak işgal ettiği tüm toprakları geri verme sözü vermiş ve Azerbaycan otuz yıldır işgal altında olan topraklarını geri almıştı. Kıymetli takipçilerimiz, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.